İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Arya, yeni yaşın mutlu olsun Arya, bir dilek tut gerçek olsun Arya. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Arya. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Neşe olsun, huzur dolsun, sağlıklı sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle, canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Arya, yeni yaşın mutlu olsun Arya, bir dilek tut gerçek olsun Arya. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Arya. Doğum günün kutlu olsun Arya, yeni yaşın mutlu olsun Arya, bir dilek tut gerçek olsun Arya. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Arya. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Neşe olsun, huzur olsun. Sağlıklı sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle, canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Arya, yeni yaşın mutlu olsun Arya. Bir dilek tut gerçek olsun Arya. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Arya. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Neşe olsun, huzur olsun. Sağlıklı sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle, canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun.